Bugün Samsun'dayız gördüğünüz gibi.
Oha, denize gidiyor.
Evet. Burada heykeller var. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı var. Evet. Şöyle baktığımız zaman manzara çok güzel. Şurada faytonlar var. Evet, harika bir manzara. Evet, burası da çok güzel. Evet, şu faytonlara biraz daha yakından bakalım.
Emin ol, hep gözlerin fotoğrafta baktıkça da Recep
Fayton görmeyeli yıllar olmuştur. Şimdi Bandırma vapuruna doğru gidiyoruz. Evet. Atları süslemişler, püslemişler. Atlar Allah'tan sağlıklı, bayağı sağlıklı gözüküyor.
Arkadan arkadan niye yiyorlar?
Ve hayvanları ıslıyorlar gördüğünüz gibi. Evet. Karadeniz'e bakalım. Samsun limonuna şöyle. Şurayı hafif bir gölet gibi yapmışlar. Gerçekten çok güzel.
Neden?
Evet. Burası Yabancılar Çarşısı diye geçiyor.
Gölgelik bir yer
Evet. Burada raylar gidiyor. Öyle.
Ama işte burada başladı.
Evet.
Hareket burada başladı.
Gördüğünüz gibi yakından bakalım.
Atatürk niye siyah? Hı, okey. Hı. Diğerleri de işte sol. Hı. En önde kastediyorum.
Evet.